Merhaba arkadaşlar. Bu videoda burçlar hangi üye ile daha uyumlu ve gideceği yerlerin kombinini sizler için hazırladık. Bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Sonunda sizi güzel bir sürpriz bekliyor. Evet, Başak Burcu Balık Burcu ile daha iyi anlaşır. Başak Burcu Balık Burcu gibi çok fazla düşünür. Bu yüzden RM ile müze gezmek onlar için en güzel aktivite diyebiliriz. Bu kombinimizde RM'in tarzı olan salaş, bol, rahat ve şık bir takım giyiyorsun. Takıma uyacak renkte bez çanta, sade ama şık yüzük ve kolye takıyorsun. Boğa burçları doğa ile daha çok iç içedir. Bu yüzden RM ile en iyi aktivite doğada bisiklet sürmek. Bu kombinde ise hafif bol bir pantolon, üstüne beyaz kazak ve üzerine pamuklu bir süveter giyiyorsun. Çanta olarak ise RM tarzı bir çanta. İşte hazırsın. Yay burcu ise daha çok koç ile iyi anlaşır. Bu iki burç daha çok sessiz sakin yerleri severler. Bu kombini ise Jin ile kütüphaneye gitmen için hazırladım. Sen de tatlı duracağına emin olduğum kareli bir etek ve gömleğin üzerine kahverengi bir kazak kombini yaptım. Ve tabii ki kombinin altına uyacak siyah bir bot. Balık ve yengeç burçları aşk hayatında da arkadaş hayatında da çok iyi bir ikilidir. Birbirlerine duygularını daha çok yalnızken ifade etmeyi severler. Bu yüzden yengeç burcunu Yoongi ile yemek yemeye çıkarıyorum. Kıyafetlerini Yoongi'nin en çok sevdiği renk siyah ile kombinliyorum. Çok fazla sade görünmemesi için altın renginde kemer, bilezik, yüzük ve saat takıyorsun. Son olarak takımına uygun zincirli bir çanta. Balık ve akrep burcunun dostane bir uyumu vardır. Balık tüm sakinliğiyle akrebi yatıştırır. Bu yüzden Yoongi en sevdiği spor olan basketbol maçına götürüp akrebin kafasını dağıtmak ister. Bu kombinde Yoongi tarzı bir tişört, altına rahat bir beyaz pantolon, tişörtün üstüne gri kazak ve son olarak beyaz tabanlı bir spor ayakkabı giyiyorsun. Kova ile yayın ilişkisi çok başka. Aradan kaç yıl geçerse geçsin sonsuza kadar arkadaştırlar. Bugün J-Hope seni en sevdiği spor tenise götürüyor. Kombinin ise üstüne bol yeşil bir sivit, rahatça hareket edip koşabileceğin bir etek giyiyorsun. İyi oyunlar.
Kova ve Aslan bir araya geldi mi onlara tutanı aşk olsun. J-Hope'un Aslan ile en iyi yapabileceği aktivite dans koreografisi. J-Hope'la dans koreografisine gitmek için rahat bir kombin seçiyoruz. Krem ağırlıklı olan takımın altına düz tabanlı bir Converse. Terazi ve kovanın arasına kim girerse girsin asla araları bozulmaz. Daha çok özgürlüğüne düşkün olduğu için Jimin'le de bara gidiyorsun. Vücuduna yakışacak çok güzel bir kombin seçtim sana. Çekici, aynı zamanda dikkatleri üzerine çekecek bir elbise. Beli açık, soldan yırtmaçlı, göğüs dekolteli bir kıyafet. İkizler sosyalleşmeye meraklı burçlardır. Jimin ikizleri siyah konseptli doğum gününe götürüyor. Hem şık hem de gösterişli görünmek için elmas kolye, zincirli bir çanta, üstü elmas kaplı topuklu bir ayakkabı ve vücut şeklini belli eden bir elbise giyiyorsun. Oğlak Burcu, Başak Burcu ile birbirini tamamlayan aşık burçlardır. Birbirleri ile vakit geçirmeyi çok severler. Bu yüzden V ile tatile çıkıyorsun. Bu kombinde Fransız havası versin diye kahverengi crop'un üstüne krem gömlek ve kahverengi bol paltonun içine gömleği koyuyoruz. Kombine yakışacak bir gözlük ve son olarak V'nin çok hoşuna gidecek bir kamera ile gidiyorsun. Oğlak ve Yay duygusal olarak birbirine bağlı burçlardır. Burada ise V ile sinemaya gidiyorsun. Sana V'nin seveceği bir kombin hazırladım. Altına saten bir pantolon, yeşil süvetlerin içine bol bir gömlek ve bol geniş bir bez çanta. Son olarak da Fransız tarzı bir şapka takıyorsun. Başak ve Oğlak Burcu hayatı doruklarda yaşayan burçlardır. Bu yüzden birlikte aktivite yaparken çok eğlenirler. Burada ise Jungkook'la bowling oynamaya gidiyorsun. Üstüne sportif bir sivit, altına bol paçalı bir pantolon, beyaz tabanlı bir ayakkabı ve son olarak kemerli yünlü bir çanta. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz ballarım. Videonun başında size bir sürpriz bekliyor demiştik. İşte sürpriz açıklama kısmında. YOONGI ile Hayalet'in yeni bölümü açıklamada. Umarız beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.